Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem bana sürpriz kinetik kum aldı. Şimdi bunu açacağım.
Evet arkadaşlar, Asya'ya kinetik kum seti aldım. Hem de iki tane. Şöyle bir tanesini göstereyim ben. İnşaat kinetik kum seti. <laughs> O neydi?
Yuppi!
Bu da peri kinetik kum seti. Ama bugün bunu açacağız değil mi anneciğim?
Bunu
Bunu da başka zaman açarız birlikte. Bunu kaldıralım.
hadi ben açmaya başladım.
Hadi bakalım sen açmaya başla. Peri kinetik kum seti.
Anladım. Bunun üstünde ne var?
Bunun üstünde mi?
Hı hı.
Bunun üstünde inşaat şeyi var. Kinetik kum seti. Hadi bakalım.
Bantı da mı?
Şöyle yatır anneciğim. Şöyle. Böyle kaldır. Kaldır bakalım.
Wow!
İşte malzemelerimiz. Malzemelerimiz çıktı. Hangi renkler var anneciğim? Bak bakalım. O neymiş? O böyle şekilli yapıyoruz değil mi?
Ama niye dönmüyor?
Döner anneciğim. Belki kumun üstünde döner. Deneriz. Dursun bakalım o bir kenarda. Çok güzelmiş rengi de. Evet, başka? O hangi renkmiş? Kinetik kum. Bak Asya dağılıyor. Bak gördün mü? Bu mor. Bu da pembe mi?
Hı hı.
Kırmızı gibi ama böyle biraz pembe gibi de. Değişik bir renkmiş değil mi anneciğim?
Hı hı.
Böyle iki tane rengimiz çıktı arkadaşlar. Pembe ve mor. Ve böyle şekiller. Böyle kalp de var. Bu neymiş? Bu ne anneciğim? Ben bir şey benzetemedim. Sen benzettin mi?
Ağaç.
Ağaç mı? Neyse belki şeklini çıkarınca. Aa, oklavası da var arkadaşlar bakın.
Oklava.
Çok tatlı pembe bir oklavası da var. Ve bu da biliyor musun anneciğim? Bunda da şekiller yapıyorsun. Bak şato var. Burada periler var. Deniz kızı var. Çok güzel şeyler var burada. Aa, aslında unicorn buluttan var. Bunların hepsini yapalım tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Acaba şunun içinde mi yapsak önce bir denesek? Ne dersin?
Olur.
Evet arkadaşlar, Asya mor kumu açıyor. Biz bunun içine yapmaya karar verdik. Dökülürse bunun içine dökülür değil mi anneciğim? Oradan toplaması da kolay olur. Galiba açılmadı anneciğim. Şöyle bir bakayım. Şuradan. Evet. Açtı. Bunun içine mi dökelim yoksa başka bir kap mı getirsek? Ne dersin?
Hı hı.
İçine mi dökeceksin?
Tamam. Asya döktü arkadaşlar. Azıcık bir parça kaldı anneciğim. Heh, o da düştü. Tamam.
Baba bak.
Babası da bizi izliyor. Ay çok değişik bu Asya. Baksana. İlk defa ben kinetik kuma elliyorum. Sen?
Hı hı.
Sen daha önce ellemiş miydin?
Hı hı.
Biz ilk defa şimdi Asya ile kinetik kumu elliyoruz. Şöyle bir parçalayalım önce. Birazcık açalım. Değil mi anneciğim? Ay çok değişik bir şey. Birbirine yapışan toprak gibi değil mi? Şunu da ayıralım. Evet arkadaşlar biz biraz böyle mıncıkladık. Asya'nın ellerine bir bakar mısınız? <laughs> Mor mor oldu. Bunu böyle çok açamıyormuşuz. Bu galiba birbirine yapıştığı için değil mi anneciğim? Böyle istesek de açamıyoruz bunu. Geri birbirine yapışıyorlar. O zaman biz şekil çıkartmaya başlayalım mı? Ne dersin?
Birazcık ben ile elimle parçalayayım parçalayayım.
Birazcık daha mı yapmak istiyorsun böyle? Tamam o zaman birazcık daha yap anneciğim. Aslında bu simliymiş anneciğim. Baksana parlıyor.
Ne?
Bak mesela benim elime geldi birazcık.
Bak.
Evet, evet bak parlıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok değişik bir şey bu.
Bak benim elimde de parlıyor.
Evet senin elinde de parlıyor anneciğim. Birazdan Asya'yla şekilleri yapacağız.
Yeşil, mor, pembe parlıyor.
<laughs> Evet aşkım. Sim koymuşlar içine de. Çok güzel.
Parlıyor.
Arkadaşlar bakın ben bir tane şeklin içine kinetik kumu doldurdum. Hem de şu şeklin içine hemen göstereyim. Şuna.
Ben de.
Acaba çıkarabileceğiz mi anneciğim bunu?
Bakayım içine.
Böyle doldurdum. Bakalım bunu çıkarabileceğiz mi? Aa, kendisi çıktı. Çok kolay çıktı hem de. Çok tatlı Asya. Bakar mısın? Nasıl güzel göründü arkadaşlar, bir bakın.
Ben de gökkuşağı yapmak istiyorum.
Asya çok güzel göründü anneciğim.
Ben de Yunus.
Sen de Yunus mu yapacaksın? Hadi sen de onun içine doldur bakalım. Ben şöyle yaptığımı bir kenara koyayım. Burada dursun. Şimdi Asya dolduracak. Hangisini yapacaksın? Hepsini mi yapacaksın? Hepsini kumun yeter mi acaba annem? Bence önce bir tanesini yap. Sonra bir daha yaparsın.
Hayır, hepsini.
Hepsini kumun yetecek mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar Asya dolduruyor böyle içine. Çok merak ediyorum ya. Acaba nasıl bir şekil çıkacak Asya? Eve gelene kadar çok merak ettik değil mi anneciğim? Hemen açmak istedik. <laughs> Asya şu anda konsantre oldu.
Evet arkadaşlar, bu ikisini doldurdu Asya. Şimdi şatoyu dolduruyor. Bakalım o nasıl olacak. Sonra hepsini birden çıkaracağız değil mi? Hepsini birden şekillerine bakacağız. Bakın benim yaptığım burada duruyor. Çok tatlı. Unicorn, gökkuşağı ve bulutu.
Ben bir de gökkuşağı da yapacağım.
Tamam, yaparsın anneciğim. Hadi bakalım sen önce bunları bir yap.
Pembeyi de sonra.
Moru bitiririz, sonra pembeyi yaparız, olur mu?
Hı.
Geri bunu doldururuz. Baksana poşeti güzelmiş. Buna dolduralım. Kumumuz dağılmasın, kurumasın değil mi anneciğim?
Hı.
O doldu mu anneciğim? Bitti mi? Bakayım şöyle ben bir kontrol edeyim. Bence bu da yeter anneciğim. Bu kadar olması yeter.
Çok sertmiş ya.
Çok mu sert anneciğim? Bence bu da yeter anneciğim. Diğerini de yap istersen. Baksana bu kadarcık kumumuz kaldı ama ona göre yapman lazım. Şöyle vereyim ben sana, toplayayım. Hı. Ya da ben bunu bozayım. Bunu da sen yap, tamam mı? Sen yapmış ol. Şöyle bozayım ben. Asya yapsın arkadaşlar. Ben doldurayım içine. Dur bakalım. Sen de bastır. Çok mu oldu? Şöyle biraz alayım. Tamam. Biraz da şunun içine atacağım. Yunus var burada da. Asya bunu da bastıracak. Bu geri kalan hepsini de birazcık şuna yapalım. Bu az olmuştu. Birazcık da şu tarafına yapalım. Biraz da bunu yapalım. Hepsini paylaştırdım anneciğim ben, tamam mı? Sen şimdi güzel güzel bastır. Sonra şekillere hep birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, hepsini yaptık. Şimdi hepsini çıkaracağız. Bakalım şekilleri çıkmış mı?
Ellerimin haline bak.
Bakayım şöyle bir göster bana. Oy, mosmor olmuş anneciğim elleri. Neyse, yıkayacağız zaten oyundan sonra. Hadi bakalım teker teker çıkaralım mı?
Hı hı, ben.
Ters çevir bakalım, belki hepsi birden çıkar. Hop hop. Şu da aferin benim kızıma. Şimdi hepsine teker teker bakmaya hazır mısın? Asya'cığım, anneciğim şaton çok güzel olmuş. Bir bakar mısın? Şato çok güzel. Bu ne? Ay bu yavru Yunus balığına benziyor. Çok tatlı. Bu ne?
Bilmem ben.
Bu neymiş ya arkadaşlar? Bu ne?
Patates adam.
Patates adam. <laughs> Bu ne anneciğim? Bu da kelebek gibi bir şey mi? Anlayamadım. Bu da kelebeğe benziyor. Bu zaten gökkuşağlı buluttu. Arkadaşlar bizim şekillerimiz böyle çıktı. Beğendiniz mi?
Ben bir daha istiyorum.
Şimdi Asya bunları tekrar tekrar oynayacak. O zaman önce bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şato şato.